İşler yapmış, Yalova'da yerel yönetimleri de idare etmiş, tecrübeli insanlardan oluşan bir yapı. Ama günümüze geldiğimizde bir belediye başkanımız var. Bu belediye başkanımız bütün Yalova'yı aldattığı gibi sizleri de aldattı, bizleri de aldattı. Ve ben A K P'yi bu memleketi bölen, parçalayan, etnik kökenleri dolayısıyla lime lime ayıran bir yapıya karşı çıkarım, onu ancak ben deviririm diyerek Yalova insanının onurunu aldı ama bugün gitti A K P'nin koltuğuna oturdu. Bunun çok temiz olduğunu, çok mantıklı bir düşünce olduğunu hiç düşünmüyorum. Bunun yanında bu yetmiyormuş gibi A K P'nin il başkanı geçtiğimiz dönemlerde Yakup Koçal yüzde on beş oy alsın, ben istifa ederim söylemlerini, hatta bir ara eteklik de giymeye kalkmıştı. Onu çok fazla söylemek istemiyorum. Eteklik giymenin çok aşağılık bir iş olduğunu söyler gibi olacak. Bayan arkadaşlarıma hakaret olacak. Bunu da söylemek istemiyorum. Bu yapıdaki bir partinin il başkanı bugün kalkmış biz yüzde yetmiş oy alacağız diyor. Yüzde yetmişi A K P hangi döneminde aldı ki? Yalova'da hangi dönemde, hangi seçimde yüzde yetmiş aldı? Bunların ikisi şu. Diyor ki o seçilirken yüzde otuz altı aldı. O bizi taklaya getirirken biz yüzde otuz dört almıştık. otuz altı otuz dört daha kaç yapar? yetmiş yapar. O zaman yetmiş alacağız. Böyle bir mantık yok. Siyasette mutlaka matematik vardır. Ama siyasette bazen iki iki daha dört ettiği gibi üç de edebilir, beş de edebilir. Bunlarınki üç edecek, hatta iki buçuk edecek. Yalova'da bugün ne yaptılar ki? Hangi yüzde halkın karşısına çıkacaklar ki yüzde yetmiş oy alacaklar? Bugüne kadar Yalova'nın insanı demokrattır. Yalova'nın insanı gönül insanıdır. Yalova'nın insanı gözlemcidir. Yalova'nın insanı yapılanları unutmaz. Sen geleceksin, geldiğin gün A K P'nin yüz milyar, yüz trilyon borcu var diyeceksin. Kendi döneminde Arboretum'u satacaksın, arsaları satacaksın, bilmem nereyi satacaksın. Ondan sonra da bu yetmeyecek. Ben şu partideyken memleketime hizmet getiremedim. A K P'ye geçtiğimde daha çok hizmet getireceğim diyeceksin. Buna Yalova halkı ancak güler.
Ona cevabını da önümüzdeki çok değil, üç ay, üç buçuk ay sonra yapılacak seçimlerde Yalova halkı bu arkadaşlara cevabını verecektir. Diğer taraftan başka bir arkadaşım da çıkmış. İşte C H P'nin il başkanı Yalova'da mı yaşıyor, başka yerde mi yaşıyor? İşte bu Yalova'nın sorunlarını, ülkenin sorunları hiç paylaşmıyor diyor. O değerli il başkanı arkadaşıma da şunu söylüyorum. Değerli arkadaşım, herkes kendi işine baksın. Cumhuriyet Halk Partisi'ni sadece Cumhuriyet Halk Partisi yönetmiştir. Başkasından akıl almaya da ihtiyacı yoktur. Sadece dostane olarak uyarıyorsa uyarılarına çok teşekkür ederim. Biz ne zaman konuşacağımızı, ne zaman duracağımızı, ne zaman çalışacağımızı da biliriz. Bu dönem yerel seçimler dönemidir. Belediye başkan adaylarımızı, belediye meclis üyelerimizi, il genel meclis üyelerimizi belirlemekle çalışıyorduk. Örgütlerimizdeki toplantıları yapmaya çalışıyorduk. Bu sorunları Yalova'nın veya diğer yerlerin sorunlarını da belediye başkanı adayı yaptığımız arkadaşlarımız konuşacak. Ben bu vesileyle değerli arkadaşlarıma bir kez daha hoş geldiniz diyor. Değerli başkanıma da görevlerinde başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım. Hoş geldiniz.
Şimdi veren durumuna da bir nebze cevap vermek üzere çalışmalarımıza başladık. İşte bugünkü ziyaretimiz de onlardan biri. Sıcak karşılamanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum başkanım. Bu çalışmalarımız devam edecek. Bir taraftan ilçelerde, beldelerde, ilde nasıl aday çıkarmalıyız? E, aday çıkarabilmeli miyiz? Bilir miyiz? Sorularına da cevap aramaktayız. İnşallah e, bu seçimler hepimiz için, ülkemiz için hayırlı olur. E, bahsettikleri sonuçlar gelirse ülkemiz için hiç de hayırlı olmayacak ama ben de inanmıyorum. Kargalar da gülüyor yüzde yetmişlere. Bu ülkenin gerçekleri var. Şimdi hemen buradan da bir genel siyasete değinmek isterim. Ee, bir takım toplantılarımızda ben şunu söylüyorum. Diyorum ki Demokrat Parti e, bir ihtiyaçtan, hasıl olan ihtiyaçtan sonra e, kurulmuş bir partidir. Bir misyona hizmet eder. O misyonu hiçbir zaman bugüne kadar bırakmamıştır. Fakat C H P'nin de başka bir özelliği var arkadaşlar. Belki şimdiye kadar hiç dile getirmedim. C H P isteseydi bu ülkeyi belki bir kırk sene elli sene daha tek partiyle idare edebilirdi ama Demokrat Parti'nin çıkışında e, katılımcı ve çoğulcu demokrasinin ülke içerisinde e, oluşumunu sağlamaktı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin de aslında e, katılımcı ve çoğulcu demokrasinin bu ülkede yerleşmesini sağlamak için çabası olmasaydı bunu Demokrat Parti tek başına da yapamazdı. Böyle bir gerçeğimiz var. Eğer demokrasimiz ağır aksak da olsa, zaman zaman kesintiye uğrasa da, şu anda da e, Bir despotizm yönetime doğru gitse de ülkemiz, bu iki partinin gerçekten bu ülkede demokrasinin bu noktaya gelmesinde ciddi katkıları ve emekleri vardır. E, bu anlamda da aslında yolumuz bir. Önümüzde bir seçim var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu seçimlerde başarılar diliyorum. Ee, İnşallah istediği sonucu alır. Ee, Yalova'da aslında bir farklı belediyecilik anlayışının olması gerekli midir? Bence gereklidir. Biz bir siyasi partiyiz. Aday çıkardığımızda mutlaka isteriz ki belediyeyi biz alalım. Bunun için de varımızla, yoğumuzla çalışacağız arkadaşlarımla beraber. Fakat öbür taraftan C H P burada belediyecilik yaparsa farklı bir anlayış getirir mi? Evet. İnşallah biz alamazsak C H P alır. Burada bir e, farklı bir e, yerel yönetim anlayışını sergiler e, ve iyi hizmetler yapar. E, biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. C H P'ye, diğer partideki, diğer partililere, öteki siyasi partilere de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Mutlu bir şekilde yaşamını sürdürecek diye düşünüyorum. Demokrat Parti ile biz aslında kardeş partileriz. Zaman zaman birbirimizle mücadele etmişizdir, rakip olmuşuzdur. Ama hiçbir zaman bugün de bugünün iktidarının, bugün iktidar partisinin başkanıyla Demokrat Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanları hiçbir zaman böyle bir üslupla konuşmamışlar, böyle bir üslupla birbirlerine yaklaşmamışlardır. Terbiye, terbiye çerçevesi içerisinde siyasi görüşlerinin farklı olmasına rağmen farklı anlayışları dile getirmişler ama asla insanları kavga edecek, ayrıştıracak noktaya gelme, getirmemişlerdir. Hepimiz hatırlıyoruz. Benim rahmetli babam da koyu bir Demokrat Partiliydi, Adalet Partiliydi. Belki benim Cumhuriyet Halk Partili olmamdan mutlu olmamıştı ama sonuç olarak hiçbir zaman babamla da kavga etmemişti.
Özlemini duyduğumuz bir şey var. Benim Yalova ile ilgili baktığımızda benim ciddi bir sorunum var. Sorunum şudur. Şahsi sorunum değil, siyasi olarak konuşuyorum. Şimdi katılımcı demokrasi diyoruz, çoğulcu demokrasi diyoruz. Ama Yalova'da bu sergilenmiyor. Yani belki de biz ilk adımı biz atmış olacağız. İnşallah buna vesile olalım. Yüzde otuz beşle belediyeyi kazanan biri aslında e, Yalova'nın tamamını kazanmış olmuyor. Yalova'daki bütün seçmenlerin oyunu almış olmuyor. Yüzde altmış beş gibi çok ciddi bir kesimin karşısında yüzde otuz beşle Yalova'da iktidar oluyor. Belediyede yöneticilik yapıyor.
Yani azınlık çoğunluğu yönetmiş oluyor. Halbuki ben özlem duyduğum, sorunum dediğim de şu: Yalova'yı ilgilendiren, Yalova halkını ilgilendiren, Yalova'da yaşayan insanları ilgilendiren konu ne olursa olsun herhangi bir konuda biz bir araya gelebilmeliyiz. Yani bunu iktidar yapmalı. Belediyeyi yöneten Yalova'daki e, iktidar yapmalı. En küçük partisinden ana muhalefet partisine kadar bütün siyasi partileri çağırmalı, toplanmalı. Bir sağlıklı, sağlıklı bir konsensüs sağlandıktan sonra da ciddi kararlar böyle alınmalı diye düşünüyorum. Bu benim özlemimdir. Şimdi buradan sonra e, iktidar partisini ziyaretimiz olacak. Ben bunu burada da dile getireceğim. Yani aslında Türkiye'de son on senedir alışık olmadığımız ama yaşadığımız şöyle bir şey vardır. Kardeşim ben buraya seçildim, oturdum. Bu koltuk benim mi? Benim kılıcımın iki tarafı da keser.